Yükselmiştir dedi orada ya bizde.
He?
Biz otururken ondan mı acaba kalktılar?
Öyle ama burada. Yok. Normal mi?
Hemen şurada sizinle 2 dakika konuşayım. Eve geldim ben. Kaan'ın çantasını unutmuşuz sabah. Onu aldım. Annemlere geçmiştim. Kahvaltı yaptık. Hazır gelmişken de çok karışık anlattım değil mi? <laughs> Kaan'ın çantasını almaya gelmişken de birazcık yüzüme gözüme bir şeyler sürdüm. Birazdan rujumu da süreceğim. Böyleyim. Çok heyecanlıyım çünkü uzun zamandır istediğim bir şeyi yapmaya gidiyorum. Yolda konuşuruz. Ay arkadaşlar bu ne soğuk ya. Tam anlamıyla hakikaten kış gelmiş yani, artık güneşe aldanmamak lazım bu saatten sonra. Eve gidince montumu değiştirdim, trench coat'tu. Hemen dedim bu oluyor, baktım önünde <laughs> kapanıyor, bunu aldım. Şimdi neredeyim biliyor musunuz? Çok istiyordum neredeyse bir senedir. Bu seramik workshopları var ya, onlara gelmek istiyordum. Hep Onur'a söylüyordum. Beraber gelelim bak güzel bir şey olur. Anı olur bizim için de, keyifli vakit geçiririz vesaire diye. Olmadı. Anladım ki ben de son düzlükte anladım yani bunu. Kimseyi beklemeyeceksin arkadaş. Kendi istediğini kendin yapacaksın. Uymuyorsa başkaları sana uymuyor. Olmuyorsa olmuyordur. Hani başkaları için kendini ertelemeyeceksin. Ben de hemen anlaştım. Dedim ki doğurmadan <laughs> önce gelmeliyim. <laughs> Her an bir şey olabilir diye. Geldim şimdi anlaştığım yerle. Şu an kapalıymış. Biraz erken geldim. Hem dedim ya Kaan'ın çantasını vermeyi unuttuk diye onu verdim. Ona da yetişmişiz. Çok mutlu oldum. Papyonu çantasındaydı. Ne dedim, nasip falan diyordum. Çünkü 9 ile 10 arası çekineceklerdi. Geç kaldık falan diye düşünüyordum. Ama meğersem bizimkilerin sınıfına daha yeni geçiyormuş ben çantayı verdiğimde. Onun için de sevindim. Bugün güzel bir gün olarak başladı, bakalım nasıl gidecek. Şu an aşırı meraklı ve mutluyum. Evet, insanoğlu kendini ertelememeli. Yani bu bencillik olarak değil ama kendi isteklerini başka şeylerin önüne, kendini daha doğrusu mutlu edeceğin şeyleri, yapmak istediklerini başkalarının önüne geçirmemeli. Yoksa ezilen <laughs> sen olursun. Motto. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi ben birazcık bekleyeceğim. Belki birazcık video edit yaparım akşam için. Önümden gelsin.
Hadi gel. Aşkım anne doktora gidecek ondan. Hadi aşkım. Gel bir tane. Hadi hav havını al da gel. Teşekkür ederim.
İki tane yeter mi?
Hı hı.
Bak nasıl duman çıkıyor. Yukarıya bak yukarıya.
Hı. Soğuk ya, sıcakla birleşince.
Atayım mı çay? Şeker yeter mi?
Yeter.
Tanıdıklar lan.
Evet.
2 hafta önce.
Biraz daha aşağı inmiş olabilir ama ya.
Yavrum çocuk 2 haftalık. O evet. Evet.
Dayanmış.
Maalesef değil mi?
Evet, inatlaşacak bir durumum kalmadı canım. Onu gördüm ben.
Gelen gitti, gelen gitti. Biz daha çıkamadık.
Gidin.
<laughs> Hiç çıkamayacağım.
Sen böyle gidiş lan. Bazı geceler.
Şarjım bittiği için ben size çekemedim. NTS dedim, iki kez çektirdiğim için içim gitti artık.
Ama dayanmış.
Onu ayrı alırız. Şu an elimizde en azından bir şey olsun. Gıda çarşısına geldik bu arada. Anlatacağım neler olduğunu şu an konuşacak vakitim yok. O yüzden evde konuşuruz sizinle. Aşağıda var ama o çok büyükler.
Hı?
Gıda çarşısında oyuncakçıları geziyoruz şimdi. Hediyemizi aldık. Kaan Toş'a hediye aldık. Niçin?
Yılbaşı.
Aha, <laughs> evet, mantıklı. Arkadaşlar doğuruyorum. Doğuruyorum. Bitti. Erken elendik.
Bitti artık.
37 artı 2 mi? 3 mü? Elendi. Şimdi yeni şey var.
Güzel.
Akım var. Ben elendim. Evet, artık birazcık.
O kadar para verseydik şunu alsaydık mı Kaan'a?
Ben dedim. <laughs> Ben dedim.
Çalıştırırdı.
Cücük kadar hiç sorma. Kiraya da verirdik. Arada kar yapardı. İş arabası kiralardık. Mantıklı ha. Ne diyordum? Biraz beklemesi riskli gördü. Çünkü bebek artık gerçekten kilo almıyor. Yani gıdım gıdım böyle. Başkalarının bebekleri 250'şer 250'şer kilo alıyor. <laughs> Bizimkisi 50-100 gidiyor. Ve birazcık aşağıda, bayağı aşağıda zorluyor. Ve böyle sağlıksal problemler yaratabilme seçeneği şu anda çok yüksek. O problemleri yaratmamak adına, genç yaşımda yaşamamak adına bizim için en sağlıklı seçenek artık bebişi doğurmak, yani almak. O yüzden yarına gün aldık, sezaryen günü.
Aç değilsin değil mi?
Değilim. Ama tatlı olsa yerim.
Güzel.
Yemek istemiyorum. Çünkü tatlıyı geceden biraz istiyorum.
Git tatlıya.
Evet. Son tatlımı <laughs> yiyeyim. Gece 12'den sonra hiçbir şey yiyemeyeceğim. Gece saat 11'de Onur'a mesaj atıyorum. Kaan'ı uyuturken diyorum ki ne olursun bisküvili pasta yapar mısın?
Yapar mısın? Alırsın be.
<laughs> Ya alırım almasını ama yani Küçücük bir dilime dünya kadar para vermektense <laughs> onda bile pintilik.
Aşağıda tadilat yapıyor. Onda bile cimrilik ya.
Pintilik.
Vallahi pintilik cimrilik.
Pintilik demeyeyim de cimrilik kanımda var maalesef.
Abi bırak gitsin ya. Ye ya.
Ay, uyuyakaldım ama şanslısın. Uyuyakalmasaydım kesin yerdim.
Ya alırdım.
Evet, kesin yerdim. Ne diyecektim? Neyse.
Sağa bak. Sağa bak. Ayna yok.
Gel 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 gel.
Sağa bak.
Boş. Gel. Dediğim gibi gün aldık. Yarın doğumumuz var. Artık o ayrı bir videoda olur. Şimdi Çiğdem'in yanına gidiyorum. Çiğdem de kafeye gidiyormuş. Tatlı kahve yapacakmış. Ah bensiz dedim. Ve ben de gidiyorum. Kaan Toş'umuza kardeşinden bir hediye olarak verebileceğimiz çok güzel bir hediye aldık. Oyuncak aldık. Çok sevecek. Eksvatör aldık. Büyük hem de kumandalı. Bayılacağını düşünüyorum. Sence?
Bence simsiyah böyle güzel.
Siyah. Hakikaten gerçek gibi duruyor. Bakalım yarın neler yaşanacak bilmiyorum. Ben tahmin ediyordum böyle olacağını. Niye diyeceksiniz? Çünkü hani herkes bana söylüyordu zaten de. Ne yazıyor? En azından Deniz deliyiz. Ya sizin gibi rezil olsaydık. <laughs> Çok iyiymiş. Durun çekeceğim. Çok iyi değil mi? Benim arabamı da böyle çekiyorlar. Aynadan gör. Diyorum niye çekiyorlar ama hakikaten yani bazen çok iyi oluyor. Ne diyordum? Konumuza geri dönelim. Geliyor bebiş, bakalım ne olacak. Son hazırlıklarımızı akşam tamamlayacağız. Artık ha ne diyordum onu değil. Ben böyle olacağını biliyordum, hissettim. Çünkü Kaan bana 2 gündür mü oğlum? 3 gündür mü?
3 gündür.
Böyle bir yapışıklık, böyle bir düşkünlük yani ayrı. Benle yatmak istiyor, benle uyumak istiyor. Gece uyurken mesela diyelim ki Onur uyutuyor, okey. Tam uykuya doluyor. Birden sıçrıyor. Anne, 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 anne. Ben gelince tekrar doluyor böyle. Yani farklı bir hissiyat içindeydim. Dedim ki hissediyor mu acaba? Çocuklar hisseder derler ya. Hani o doğruymuş gerçekten. Yoksa herkes bana söylüyordu. Dün babamın yanında oturuyoruz diyor ki bunu akşama sabaha <laughs> anca diyordu. Hakikaten de öyle oldu. Herkes bana çıkmaz diyordu. Çisem 12'sinde olsun yengem, hem tarihi güzel hem ben yanında olabilirim diyordu. Al 12'si <laughs> yarın. Valla sağlıkla inşallah ben de bebekle birlikte sağlıkla çıkabiliriz. Birazcık korkularım var. Yok değil. Gülüyorum ediyorum ama hakikaten korkuyorum yani.
Korkma. Ben yanındayım.
Eminim.
Neyse şimdi gidelim Çisem'le bir tatlı yiyeyim. Sonra evimize çıkalım. Sonra tekrar görüşürüz. Bay bay.
Sizi tatlı.
Ben Çiso'yla buluştum. Hemen çat diye açtım kamerayı yalnız tatlıma başlamak istiyorum çünkü. Geldik şimdi birazcık sohbet edip evimize geçeceğiz. Saatlerimiz 3 oldu. Kaan gelmeden.
Kanunu alacağız mı?
Yok, biz eve geçeceğiz. Amcan alıp gelecek. Öyle. Ben tatlımı yiyorum. Bye. Geldim. Kim o?
Bak fıstık.
Fıstık mı aldın?
Nerede? Aa.
Fıstık mı aldın? Hadi ayakkabılarını çıkar gel.
Fıstık aldık. Fıstık aldık.
Bak fıstık.
Oo, hadi çıkar yiyelim. Senin sürprizin gel bu tarafta. Gözünü kapat. Kapat gözünü. Gel bekle. Gel şimdi gel gel gel. Yürü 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 yürü. Dön dön dön. Ah, aç. Aç. Bak bakayım etrafta ne var. Dön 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 dön. <laughs> Çisem, sürpriz Çisem.
Sürpriz Çisem Kaan.
<laughs> Sarıl Çisem'e bir önce annesi.
<laughs>
Senin için geldi. Kaan için sürpriz çikolata ya. <laughs> Geldik. Tata yapacağız şimdi Kaan bak.
Tata.
Evet. Aha.
Ama.
Ah! Ah! Süs. Ağaç.
Ay.
Evet, hem de kocaman bir ağaç. Dur önce şunları geçirelim. Tak bakalım. Oldu mu?
Orada.
Yes! <laughs> Sen gir içine. <laughs> Kaan yok. Kaan yok. Kaan yok. C. Yapıştı. Harika. Çak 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 çak. Çak çak. Bir tane daha. Bir tane daha. Dur.